Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Kolay bir modelle geldik arkadaşlar. Çimeni de, arasının yaprakları da, modeli de aynı olan bir modelle geldik. Aslında bu bana geldiğinde resim ort-, e, yaprakları bu şekilde değildi aradaki. Modelle aynı yapmamı isteyen bir arkadaşım vardı. Bakın. İki tane yeşil yaprak, iki renkli yaprak şeklinde gideceğiz. Ee, şunlardan üç taneydi gel-, gelen modelde. Ben iki koydum. İki yaprak, iki renkli, iki yeşil, iki renkli şeklinde. Ama şunlar böyle değildi. Ee, sadece üç tane batılmış pıtırcığı vardı. Bunlar yapılmamıştı. Bu şekilde yaprağını da bu şekilde anlatır mısın diyen arkadaşım için kamera, kamera karşısına geldik arkadaşlar. Öncelikle yeşil kısmını göstereceğim. İpimi tığıma sabitledim. Bir adet zincir çektim. Havalardan ellerimize bakar mısınız? Çamaşır suyuydu, deterjandı, havalardı, mevsim geçişleriydi derken o kadar çok kuruyor, çatlıyor ki. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum normal boyutta. Çok büyük değil, çok da küçük olmayacak şekilde. Başına iki aldım. Bir, iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu noktada beş adet zincir çekiyorum. dört, beş. Başına iki alıyorum. Buraya girip batıyorum bakın. Buraya batıyorum. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, bu araya girdim, ilmek aldım. bir. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. iki. Başına al, gir, ilmek al. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu buradan alıyorum. Yine battığım yerden alıyorum. on. Bu şekilde. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Şimdi başına üç kez alıyorum. Bu noktada iki, üç. Buradaki trabzan arasına giriyorum bakın.
Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arası girip kapattım ve sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Şimdi buraya giriyorum. yedi tane de bu çubuğuma yapıp aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi. Hemen yandaki tığ battıya girip sık iğnesiyle sabitledim. Bu işlemi bir kez daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Başına iki aldım. iki tığ battısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına iki alıp buraya bakın. Örümcek ve zincirin birleştiği araya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çektim. Bu iki adet zincir boyutunda ilmeklerimi uzatıyorum. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasına girip ilmek aldım, uzattım. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Başına aldım, onuncuyu buraya girdim. İlmek aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına üç kez alıyorum. Buradaki araya giriyorum bu sefer trabzan arasına. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir. Girdim, kapattım ve sekiz tane sık iğnesi yaparak iniyorum. sekiz. Buradaki çubuğuma girip yedi tane de buraya sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki, yandaki tığ battı da sekizinci sık iğnemle sabitliyorum. Ara yeşillerini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu işlemin alt zeminini yapacağım. İstediğiniz kadar bu şekilde yapıp sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Ben ikişer ikişer yaptım. Bir zincir çektim yine. Örümcek yapıyorum. Başına iki alıyorum. Bir iki tığ batısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım.
dört zincir çekip bu boşluğa girip kapattım. yedi tane sık iğnesi yapıp aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi yandaki tığ batta kapattım. Bir zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. iki tığ batısı atlayıp üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu boşluğa girip kapattım. yedi tane sık iğnesi yapıp iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battıya sekizinciyi sabitledim. Şimdi bir zincir çekip yine bu yeşil yaprağı yapacağım. iki iki şeklinde gidecek. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Renkli kısmını göstereceğim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Burada bu tepede dört zincir oluşturarak yuvalar yapmıştık ilk. Bakın buraya. Bunu şöyle bir girip genişletip yerini belli edelim ve girdik buraya, ipimizi sabitledik. beş adet zincir. Başına iki kez aldım. Aynı noktaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Buraya girip ilmek topluyorum. bir, iki, işlem aynı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu yeşil yuvadan aldım. on. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına üç kez aldım. Aynı yeşil yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, iki ve iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Buraya giriyorum, o trabzana çıkış yaptım. Şimdi buraya sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yeşil yuvaya girip dokuzuncu sık iğnemle sabitliyorum. Bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Örümceğin boyutu buraya gelecek şekilde arkadaşlar. Buradaki hemen yuvasına yine bunu genişlettik, girdim. Örümceğimi burada sabitledim. beş adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başına iki alıp girdim.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Buradan ilmek aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına aldım. onuncuyu yeşil yuvadan alıyorum. on. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. bir, iki, üç zincir çek, başına yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. sekiz tane sık iğnesi yapıyoruz. Ve yeşil yuvaya girip sık iğnemle sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten de güzel, yapmaya değer. Çıtı pıtı bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.